Aç. Selamünaleyküm.
Hayırdır? Nasıl çürüdüğüme bakmaya mı geldin?
Toprak altındakilerin dili olsa da konuşsa sana, anlatsalar nasıl çürüdüklerini.
Kısa kes, aydın havası olsun. Ne istiyorsun?
Yardımını.
<laughs> Benim. Senin bana en son yardımın ömür boyu istirahatıma mal oldu. İstemem, eksik olsun.
Dışarıda bir tane katil elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Hani senin iki adamını öldüren. Yardım et.
Rüyanda görürsün.
Allah rahmet eylesin. Abin Necmi'yi de o vurmuştu değil mi?
O iti ben bulamadım. Sen nasıl bulacaksın?
Yüzdüm, yüzdüm, kuyruğuna geldim. Sen bana yardım edersen işini bitiririm. Yenge nasıl? Çocuklar nasıl? Açık görüş için başvurmuşsun da kimse seni sallamamış. Kaç yıl oldu? 5, 6. Büyümüştür çocuklara.
Tamam. Ne istiyorsun?
Güzel. Bütün piyasaya benim adımı duyuracaksın. Benim işlerimi bundan sonra Kör Selim devam ettiriyor diyeceksin. Ben de bu sayede piyasanın içine akacağım.
Bütün bir yıl isterim.
Niçin?
Açık görüş.
Takip edeceğiz seni. Kimle ne görüştüğün, ne konuştuğun, ne fısıldaştığın hepsini bileceğiz. Telefonlarını da dinleyeceğiz. Yamuk yapma.
Sen yapmazsan ben de yapmam. O iti buraya tık. Tam buraya. Benim yanıma. Onun cezasını ben vereceğim.
Kör Selim ha?
Aynen öyle Topal Cezmi.
Eyvallah. Nasıl?
Tek başına kaldı zavallı. Oğullarından da bir hayır yok.
Hayırlısı olsun inşallah o da düzelir. Hadi kalkalım. Çocukları öp yerime. Bir dahaki sefer onları da getir.
Tamam.
Hadi uğurlar olsun.
Sağ ol. Kendine dikkat et.
Olmadı Cezmi abi. Hiç olmadı. Racona ters polisle işbirliği yaptık.